TERCİHİM Fırat programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Üniversite tercihlerinin yaklaşmasıyla birlikte tercih yapacak olan öğrenciler için yine rehberlik alanında hem fakültelerimizi, yüksekokul ve meslek yüksekokullarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Onlara rehberlik yapmaya devam ediyoruz efendim. Ee, yine çok kıymetli bir program e, konuğumuz var programımızda efendim. Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Kenan Peker Hocam bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teş- Çok teşekkürler.
Nasılsınız hocam?
Siz nasılsınız? İyi misiniz bugün?
Teşekkür ederiz efendim. Bizler de iyiyiz. Ee, biraz sizi tanıyalım. Bizim programımızda hem fakültelerimiz, biraz önce söylediğim gibi e, fakültelerimiz tanıtılıyor, hem de eğitim sistemi üzerine konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Yine aslında öğrencilere kariyer anlamında da bilgiler veriyoruz bu programda.
Hı hı.
Öncelikle ben sizin kariyer hayatınızı merak ediyorum. Onlara kariyerle ilgili tavsiyelerde bulunmadan önce sizin kariyer yolculuğunuz nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Eminim meşakkatli bir yolculuktur. Gelin önce sizi tanıyalım, daha sonra fakültenize geçelim.
Ya ben öncelikle teşekkür ediyorum. Bu programda tabii ki bir rol model olabilecek miyiz şeklinde algıladım. Gerçekten akademisyenlik güzel bir e, meslek.
Evet.
Hem eğitim hem araştırma hem yayın faaliyetlerinde bulunabiliyorsunuz. Hem ulusal hem de uluslararası bir arenada sürdürülebilir yenilikçi girişimcilik ekosisteminde çalışılıyor. Ben Kenan Peker, Elazığlıyım. İşte Elazığ'da bitirdikten sonra Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum. Yüksek lisans doktoramı da orada yaptım. Tarım işletmeciliğinde yaptım. Post doktoraya Amerika Birleşik Devletleri'nde Ohio State Üniversitesi'nde Visiting Scholar olarak çalıştım. Ondan sonra Konya Selçuk Üniversitesi'ne geldim. Mühendislik Doğa Bilimleri Fakültesi'nde kurucu dekanlık yaptım. Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü yaptım. beş altı tane Ar-Ge merkezi, üniversiteyle ilgili merkez kurulumunda ya kurucu olduk ya ikinci kişi olduk. Hep yap işlet devret gibisinden bir ünvanımız oldu akademik camiadaki arkadaşlar. Özel sektörle işbirliğinde çalıştık.
Evet.
Hem teorik hem de uygulamalar içerisinde olduk. Daha sonra işte iki bin on dört yılında da kendi memleketim olan Elazığ'a geldim. Elazığ'a gelmeden önce de burada İktisadi İdari Bilimler Fakültesi kurulurken e, gelmemiz yönünde bir teklif vardı. O zaman şartlar uygun değildi. Daha sonra işte nasip oldu, geldik.
Şimdi fakültede dokuzuncu yılımız, sekizinci yılımız.
Maşallah hocam. Yani meşakkatli bir yolculuk derken abartmamış oldum sanırım hocam.
Yani. Evet.
Tecrübelerle dolu yıllarınız. Ee, şimdi o tecrübeleri gelin öğrencilerimize aktaralım isterseniz.
Evet.
iki bin dokuz yılında kurulan bir fakülte zannedersem.
Evet, evet.
Fakültenizi biraz tanıyalım. Akademik kadronuz e, hakkında biraz bilgi verelim ve bölümlerinizde öğrenci sayılarımıza da değinelim efendim.
Fakültemiz. Şimdi genel olarak bir üniversiteye gittiğiniz zaman, mesela ben o dönemde niye Atatürk Üniversitesi'ni seçtim? Büyük bir üniversite, seksen bin doksan bin öğrencisi olan bir üniversite. Biz dedik ki bu ekosistem çok önemli. Orada her kültürden, her yerden gelen insanlar var. Bu şekilde tercihimizi yapmıştık. Bunu niye anlatıyorum? Bizim fakültemiz de aynı kategoride değerlendirilebilir. iki bin üç yüz tane öğrencimiz var.
Evet, çok güzel maşallah hocam.
Türkiye'nin değişik illerinden öğrenciler, değişik kültürlerden insanlar. Bazı bölümlerimizde yabancı öğrenci oranı yüzde kırkı buluyor, yüzde kırkı geçen oran. Uluslararası öğrenciler, güzel bir sistem.
Evet.
Ee, sonra şey değil, yani böyle on yıllık bir geçmişi var. Ancak beş tane profesörümüz, işte on iki tane doçentimiz ve on dokuz tane de doktor öğretim üyesi olmak üzere otuz altı tane öğretim üyesi kadrosu var. Şu anda halihazırda otuz altının dışında on tane de doktor araştırma görevlisi arkadaşımız var. Doktorasını bitirmiş arkadaşlarımız var. sekiz tane de araştırma görevlisi. Genç böyle. Şöyle bir baktığımda bu gençlerin özelliği nedir? Çoğunun dil sorunu yok. Dil seksen beşin üzerinde.
Çok güzel.
Şu anda mesela İngilizce yüksek lisans eğitimi yapılan programlarımız var.
Hı hı.
Ve burada sekiz tane hocamız rahatlıkla YÖK'ün belirlemiş olduğu seksen beş kriteri, dil kriterini sağlıyor. Burada eğitim verebiliyor. Gençlerin çoğu dil problemi olmayan ve güzel yerlerde doktoralarını yapmış arkadaşlar. Genç, dinamik bir fakülte olarak ifade edebiliriz. Yine Ö Y P'li arkadaşlarımız var hali hazırda dışarıda, başka üniversitelerde.
Hı hı.
Onlar da doktoraları devam ediyor. Bunlar da İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. Bu aynı zamanda biliyorsunuz üniversitemizin Erasmus, işte Mevlana programlarıyla her yıl fakültemizden de bir sürü arkadaşımız yurt dışı imkanı sağlayabiliyor.
Evet.
Erasmus koordinatörünün bizim fakülteden olması da büyük bir avantaj sağlıyor.
Bir avantaj diye düşünüyorsunuz. Evet hocam.
Öğrenciler hemen diyebiliriz ki değişik ülkelerden öğrencimiz var. Öğrenci sayısının fazla olması iyi. İşte profesör, doçent, doktor öğretim üyesi, doktor araştırma görevlisi, araştırma kadrosunda olan arkadaşların olması iyi.
Bazen e, öğrenciler şöyle konuşuyor, diyor ki hiç profesör dersimize girmedi bazı yerlerde.
Evet.
Ama bizde öyle bir sıkıntı yok. Yani beş tane profesörün olması, yakında da bu profesör sayısı da doçent arkadaşlardan kadro imkanları dahilinde artacak.
Evet hocam.
Yine daha yeni eğitim müfredatımızı çağdaş şartların, günün şartlarına göre güncelledik.
Güncellediniz.
Yeni güncelledik. Gençlere gerçekten çağın gereksinimi olan e, talep cephesinin, iş gücü talep cephesinin ihtiyacına göre yeniledik. Yine esneklik koyduk. En az yüzde yirmi uzaktan eğitim.
Evet.
Gençlere o imkanları da veriyoruz. Yüzde yirmi uzaktan eğitim veriyoruz. Bu İngilizce dersler öğretiliyor. İsteyen alıyor. Seçmeli derslerimiz çok fazla. Gençlere ihtisaslaşma fırsatı veriyoruz. Örneğin işletme bölümüne geldiği zaman biz rahatlıkla diyebiliyoruz ki işletmenin ikinci sınıftan sonra hangi dalında ihtisaslaşmak istiyorsanız seçmeli derslerinizi ona göre seçin diyoruz.
Evet hocam.
Muhasebe, finansta uzmanlaşabilir, insan kaynakları yönetiminde uzmanlaşabilir, Ar Ge'de, Ar Ge bilişimde uzmanlaşabilir. Bu açıdan e, pazarlamada uzmanlaşabilir. Böyle çift ana dal, yan dal programları, fırsatlarını sunuyoruz gençlere. Yine burada mezuniyet öncesinde son sınıfta mesleki uygulama paketi uyguluyoruz. Mesleki uygulama derslerimiz çok fazla. Daha son sınıfa geldiğinde çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkilerinde, sosyal hizmet bölümünde, işletme bölümünde, çoğu bölümümüzde son sınıf adeta işbaşı uyum eğitimleri staj şeklinde mesleki uygulamalar olacak şekilde düzenlendi. Yine buradaki genel anlamda bölümlerimiz günün şartlarına uygun tasarlandı ve yeni açılan iki tane bölümümüz var. Ama bu yıl öğrenci alamadık. Onları da önümüzdeki yıl almayı planlıyoruz.
Alacaksınız. Evet.
Bunlardan biri yönetim bilişim sistemleri, biri de sağlık ekonomisi. Bunlar hali hazırda altı tane bölümümüz aktif olarak.
Hangileri bunlar hocam?
Bunlar siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat, işletme, sosyal hizmet, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, maliye bölümü olmak üzere alanında uzman arkadaşlardan oluşan güzel bölümler.
Bölüm.
Belki de bize deseniz bizim fakültenin diğerlerinden farkı ne diye, e, kamu, üniversite, sivil, özel işbirliğinin en iyi olduğu
Evet hocam.
Fakültelerden birisi.
fakültelerden biridir yani.
Oraya geleceğim hocam.
Evet.
Ee, eğitim sistemini ben soracaktım, siz benden önce davrandınız.
Evet.
Kariyer planlaması ile ilgili de yine bilgi verdiniz. Artık e, öğrenciler kariyer planlamasını üniversitelerinden bekliyorlar. Çok güzel örnekler de verdiniz.
Evet.
Vaktimiz olursak yine kamu işbirliğine geleceğiz, üniversite kamu işbirliğine.
Evet. Evet.
Şimdi artık öğrenciler biraz daha tercihlere yönelik araştırma yapıyorlar. Malumunuz Y K S sınavını geride bıraktık.
Evet.
Önümüzde bir tercih süreci var.
Evet.
E, rehberlik adına bilgi bekliyor öğrenciler hocam. Aslında sizden ve uzmanlardan bu konuda destek bekliyorlar. Siz üniversite tercihi yapacak olan öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz efendim?
Evet, gerçekten ben zaman zaman böyle konuşacağım zaman empati kurmaya çalışıyorum. Kendimi gençlerin yerine koymaya çalışıyorum. Diyorum ki neyi seçecek? Kesinlikle ve kesinlikle neyi seviyorsa onu seçsin.
Onu seçmesi gerek. Evet.
Yani sevmesi başarması anlamına geliyor. Bazıları şöyle ifade ediyor, diyor ki sevdiği yeri seçebilir ama başaramasa. Bir fırsat verdiğinizde insanın sevdiği işi başaracağını çoğu zaman tanık olmuşuzdur yani. Çünkü dünyanın sisteminde de bu vardır yani. Nedir? Gidersiniz istediğiniz fakülteye kaydolursunuz. Ama bir yıl, iki yıl okursunuz, başarısız olursanız bu sefer o derslerinizin sayılabileceği başka bir ikinci sırada sevdiğiniz bir yere gidersiniz. Ama başta sizin önünüze engel konulmamış olur. Belki ileride bunlar da uygulanacaktır. Ben gençlere, tercih yapacak olan gençlere diyorum ki sevdiğiniz mesleği, sevdiğiniz bölümü.
Bölümü seçin.
Ha, bazıları farklı hesaplar yapabiliyor, şöyle yapabiliyoruz, böyle yapabiliyoruz. Onlara hiç girmenin bir anlamı yok. Neticede insan duygu, bilgi, beceri ve yetkinlik dediğimiz dörtlüden oluştuğuna göre üniversitelerde e, bilgi, beceri ve yetkinlik kazandırmaya çalışıyoruz ama duyguyla gelmediği bir yerde bunu kazandırmak mümkün oluyor ama çok zor oluyor. Yani belki de olmuyor diyeceğiz.
Peki hocam, öğrenci üniversite araştırmasını yaparken o üniversitenin, o fakültenin akademik kadrosunu araştırmalı mıdır?
Bence öğrenci üniversite tercihi yaparken elbette ki o üniversitenin kadrosunu araştırmalı.
Evet.
Ondan en daha da önemlisi biz eğitim kültürünün olduğu bir yeri tercih etmeli.
Hı hı.
Biliyorsunuz şu anda pandemi döneminde işte insanlar uzaktan eğitim oldu. Bir üniversite havası, üniversite kampüs havası veya atmosferi e, teneffüs edilemedi. Önemli olan sizin girdiğiniz yerde bir kalabalığın olması, her branştan hocaların olması, çeşitliliğin olması ve uygulamaların olması.
Maalesef. Evet.
Bir de mesela e, hareketlilik programlarında yurt içi yurt dışına gidilebilmesi. Önemli olan fakültenin yönetiminin sizin işinizi kolaylaştırıcı olarak bakıyor olması.
Yine e, korkularla yönetmek yerine müjdeleyici olması ve çok da önemli olduğuna inandığım adaletle hükmetmesi. Yani herkese, oradaki öğrencilerin hiçbirine ayrıcalık yapmadan emek verene değer veren bir sistem olması. Yani.
Evet.
Biz şahsen e, kendi fakültemizde öğrencinin nereden geldiği, nasıl olduğuna bakmadan herkesi kucaklıyoruz ve hepsini bekliyoruz.
Ve bekliyoruz. Çok güzel.
Birilerini çok daha fazla seviyoruz. Kimleri çok daha fazla seviyoruz? Çok daha çalışanı, emek verene daha fazla değer veriyoruz.
Çok güzel hocam.
Herkese değer veriyoruz ama emek verene çok daha fazla değer vermeye çalışıyoruz.
Evet, mesajınız çok güzel. Peki hocam.
Yani.
O zaman hemen şu soruyla devam edelim.
Evet, buyurun.
Tercihler e, öncesinde öğrenciler bir araştırma içerisine girdi dedik.
Evet.
E, Peki tercih yapacak olan bir öğrenci, ben Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin herhangi bir bölümünü tercih edebilirim çünkü diye başlayan soruyu nasıl tamamlamalı?
Çünkü burada bir e, üniversite ekosistemi var.
Evet.
Sürdürülebilir yenilikçi girişimcilik dediğimiz fırsatlardan oluşan bir e, çevre var.
Çok güzel.
Kendinizi bulabiliyorsunuz. Özellikle ikinci sınıftan sonra rahatlıkla akademisyen olmak istiyorsanız o pilarda yükselebiliyorsunuz. Eğer eğitimci yazar olmak istiyorsanız yine bizim fakültede o da mümkün. Eğer siz iş dünyasına çalışmak istiyorsanız iş dünyasına rahatlıkla KOBİ'lere çalışabilirsiniz. Kendi işinizi kurmak istiyorsanız, girişimci olmak istiyorsanız o fırsatı da tanıyoruz. Ve geliyoruz özellikle maliye konusunda, insanlara sosyal hizmetlerin sunulması konusunda, siyaset bilimi ve kamu konusunda biz İktisadi İdari Bilimler Fakültesini akademik liderlik e, şeklinde hazırlamaya çalışıyoruz. on yıllık geçmişine bakarak akademik liderlik şeklinde hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Aslında bunu sadece akademik liderlik olarak da sınırlandırmamak lazım. Zira liderlik, eğer şirket kurup kendi işini yapacaksan lider sen olmalısın. En iyi sen olmalısın.
Evet.
Eğer kalkıp insan kaynakları konusunda çalışıyorsanız en iyi yönetici siz olmalısınız. Dernek kuracaksanız, kooperatif kuracaksanız, siyasi parti liderliği yapacaksanız. Bunların hepsinde bunu peki nasıl yapıyoruz? Normal müfredatlarımızın dışında ücretsiz sertifikalar sağlıyoruz arkadaşlara.
Evet.
Fakülteyi bitirirken bunlar bakanlıkların sertifikalarına ücretsiz olarak erişebiliyor. O eğitimleri tamamlayarak ücretsiz sertifikalar alıyor. Ayrıca maliyeti öğrenciye yüklemiyoruz. Mezuniyet sonrasında ise gençlere, hatta öğrencilik yıllarında da meslek edindirme kurslarının şeklinde işte üniversitemizin rektörlüğü, rektör bey, İşkur Sayın Valimiz işbirliğinde, kamu üniversite sivil işbirliğinde açılan kurslarda gençlerin çok yönlü yetişmesine de katkı sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani mezun olduktan sonra da iş dünyasına hazırlama şekli.
Evet. İşte tam da bu noktada hocam ben hemen şöyle bir e, soru hazırladım sizin için.
Evet. Evet, buyurun.
Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının kendi işlerini kurmaları için neler yapıyor? Bir, öğrenciler diplomanın yanında aslında kariyer gelişiminde üniversiteler onları desteklesin istiyorlar. Biraz önce verdiğiniz örnek.
Hı.
Sizin fakültenizde böyle bir rehberlik anlamında kariyer gelişimiyle ilgili çalışmalarınız neler? Lütfen kaldığınız yerden devam edin.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi dünyada bu eğitim dediğimiz olay belli bir doyuma ulaştı.
Hı hı.
Üniversite mezunu oluyorsunuz, eğitim verebilirsiniz. Hangi bölümde olursanız yer alıyorsunuz, eğitimli insansınız ama eğitimli insan eskisi gibi artık az değil.
Evet.
Çok fazla olduğu için biz bunu Ar-Ge kısmına taşımaya çalışıyoruz. Araştırmacı ruhla yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Ar-Ge proje iş geliştirme konusunda özellikle hangi bölümde olursa olsun kendi işini kurması için yardımcı oluyoruz. Bu kapsamda programlar, her bölümde hazırlanan programlar var. Mesela aile danışmanlığı programı, Ar-Ge bilişim programı, KOBİ danışmanlığı programı, Kamu Akademi programı veya Kaymakamlık Akademisi programı ve geliyoruz e, finansal okuryazarlık programı, döngüsel ekonomi programı ve gençlerin çok hoşuna gideceği dünyada yaygın olan liderlik programımız da var.
Evet hocam, çok güzel.
Yani böyle normal müfredatın dışında yedi tane de gençlere günün ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde programları bölümler işbirliğiyle yürütmeye çalışıyoruz yani.
Peki hocam, öğrenciler şu an e, dedik ki üniversite seçimine odaklandılar, meslek seçimine odaklandılar ama aslında şunu da düşünmek gerek bence.
Evet.
Üniversite yılları altın yıllar.
Evet.
E, çok kıymetli yıllar olduğunu düşünüyorum. Sizce öğrenciler bu kıymetli yılları nasıl değerlendirmeli?
Evet, çok güzel bir soru. Gençlere diyoruz ki zamanı üçe ayırın.
Evet.
Yani belki biz zamanında onu yapmadık ama gençlere onu öneriyoruz. Gün yirmi dört saatse sekiz saati zorunlu ihtiyaçlardır. Yeme, içme, uyuma vesaire. sekiz saati görev ve sorumluluklarınızdır. Derslerinizdir. Siz öğrencisiniz. Değişik yerlerden değişik amaçlarla sizi çekmeye çalışanlar olacaktır. Asla ve asla sekiz saati dersinize, görev ve sorumluluklarınızı ayırmadığınız sürece oralarda istediğiniz performansı yakalamanız mümkün değildir.
Bunu açıklıkla söyleyeyim. Ancak birilerinin maşası olarak bir yerlerde görev almış şeklinde olursunuz. Kendi öz benliğinizle bir şeyi başaramazsınız. Dolayısıyla üçüncü, e, üçte sekiz, sekiz, sekiz dedik ya, üçüncü sekizi de sosyal ilişkilere ayırmalarını tavsiye ediyorum. Kampüsün güzelliklerini, kütüphanesini, O S B'sini, organize sanayisini, şehrin güzelliklerini, kırsal turizmini, bu alanda yetişmiş, çalışmış insanları, üst düzey yöneticilerin ziyaretlerini, sekiz saatini de bu sosyal ilişkilere ayırdıkları takdirde çok daha başarılı olacaklarına inanıyorum.
Çok güzel bir bölüm e, ayırdınız.
Sadece, evet,
Üçünü de eşit ayırdınız hocam.
evet,
E, hiçbirinde bir fazlalık ya da eksiklik yoktu.
evet,
E, peki hocam, yakında inşallah öğrencilerinizle bir araya gelmenizi umuyoruz hocam.
evet,
E, pandemi ne yazık ki eğitim, eğitim sektörünü de vurdu. Yeniden kampüslerin dolup taşacağı günleri e, merakla bekliyoruz efendim. Ama geçtiğimiz dönemde uzaktan eğitim süreci yaşandı biliyorsunuz.
evet.
E, bu küresel salgın dönemini siz fakültenin yöneticisi, en üst e, ismi olarak nasıl yönettiniz, nasıl değerlendirdiniz efendim?
Bence gerçekten Fırat Üniversitemiz, e, gerekse fakültemiz bu süreci çok iyi yönettiği düşüncesindeyim, imkanlar dahilinde.
Evet.
Şimdi eğitimde şu vardır, gençlere şimdiden söylüyorum. Bakın, tercih yaptınız, kazanacaksınız. Hemen YÖK ders platformuna girin. Hangi fakülteyi tercih etmişseniz onun kitapları hepsi var orada.
Evet.
İndirin o kitapları, okumaya başlayın. Yani bir farkındalık ve algı süreci oluşsun.
Hı hı.
Öğrenmenin farkındalık ve algı başam- aşamalarını tamamlayarak gelsinler. Bu pandemi de orada bize bir fırsat sundu. Biz onun için yüzde yirmi uzaktan eğitim koyduk. Dedik ki arkadaşlar, bazı şeyleri farkındalık oluşturma, algı aşaması için uzaktan da bunu yapabilirler.
Hocam bu yüzde yirmilik uzaktan eğitimi siz pandemi öncesinde mi uyguluyordunuz?
Yok, yeni müfredatımızda pandeminin e, dolu tarafını gördük, yani öyle söyleyelim.
Ha, yeni bir müfredatı. Ardından? Evet. Peki çok. Evet.
Sağladığı avantajı gördük.
Evet.
Şimdi ondan sonra kavrama aşamasını ve analiz aşamasını kavrama sınıflarda olur diye düşündük.
Hı hı.
Analiz aşamasını da bir fiil sahaya gidip uygulama şeklinde. Üniversitemizin bu açıdan çok büyük imkanları var biliyorsunuz. Öğrenci daha öğrenciliği yıllarında bilimsel araştırma projeleri koordinatörlüğüne öğrenci olarak projesini sunabiliyor. YÖK'ün böyle bir uygulaması oldu gençlere.
Evet, çok güzel.
Daha başlarken araştırmacı ruhla projesini sunup başlayabiliyor.
Evet.
Bilimsel. TÜBİTAK aynı şekilde gençlere Ar-Ge imkanı sunuyor. Ve gerçekten bugün gerek ülkemizde kurulan Ar-Ge merkezleri, gerekse bizim de içinde yer aldığımız ortak Ar-Ge merkezleri Avrupa'nın gençlere çok büyük fırsat sunuyor. Biz de onun için eğitimdense diyoruz ki bu gençler nasıl olsa lise yıllarında eğitimi az çok tamamladılar.
Evet.
Geldiklerinde artık burada araştırmacı ruhla yetişsinler diyoruz. Araştırsınlar, merak etsinler, motive olsunlar ve araştırdıkları, karar verdikleri, sentez aşamasına getirdikleri, benim tezim dedikleri fikir kısmında o fikri e, bir düş kursunlar. Desinler ki benim bir hayalim var yani.
Evet.
Düş, düşü işe, işi aşağı, aşı zenginliğe, kimin zenginliğine, sizin çalıştırdığınız insanların zenginliğine, kendinizin zenginliğine, ülkelerin zenginliğine dönüştürmede duygu, bilgi, beceri, yönetim ve organizasyon yetkisi kazandırmaya çalışıyoruz aslında.
Evet. Ee, çok güzeldi hocam sohbetiniz.
Evet.
Yakında inşallah bir araya da gelmenizi diliyoruz öğrencilere. Hatta yeni öğrencilerinizle bir araya gelmenizi.
Memnuniyetle, kesinlikle ben hatırlıyorum, özledim. Ee, camdan derse girdiğimi özledim. <laughs> Hatta şimdi geliyorum, gençler böyle bekliyor.
Evet.
Fakültenin diğer tarafından dolaşıp girmek yerine baktım cam açık, gençler bekliyor. Hemen camdan derse girmeyi özledim yani.
İnşallah o günlere yeniden kavuşursunuz hocam.
O gençleri bekliyoruz. Güzel işler olacağına inanıyoruz inşallah.
Son olarak mesajınızı alalım efendim.
I have a dream desinler. Benim bir hayalim var desinler ve Fırat Üniversitesi İktisadi İdari Bilimleri tercih etsinler.
Evet. Bu kadar güzel bir çağrı beklemiyordum hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
İyi ki sizi tanıdık ve iyi ki burada ağırladık sizleri.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, hoş bir sohbetti, güzel bir programdı. Ee, Tercihim Fırat programının bu bölümünde Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini tanıdık. Dekan hocamız Profesör Doktor Kenan Peker hocamız bizimleydi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, kısa bir ara vereceğiz. Ardından yeni bir fakültemizde tekrar huzurlarınızda olacağız.